Sularını bağrına basar. Dikkatle dinlersen İstanbul'u, deniz kızları sana el sallar. Işıldar gökyüzünde parlar. Köprünün ışıkları yanar. Dökülür üstümüze yıldızlar. Boğaz İstanbul'u kucaklar. La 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 la. Dökülür üstümüze yıldızlar. Boğaz İstanbul'u kucaklar.
Yazıyor, yazıyor. Bosfori'nin derinlerinde yaşayan deniz kızını yazıyor.
Hı? Hı? Bakabilir miyim habere?
Hı?
Aa, ama bu Alesta. Yok canım, fotoğraf net değil. Deniz kızı olup olmadığı belli değil. Deniz kızları gerçek değil ki.
Gerçek.
Hı?
Ben çektim bu fotoğrafı.
Yanlış çekmişsin bence. Bosfori'de ne böyle bir ev ne de deniz kızı var.
Biz bu evi de balığı da gördük ama nerede gördük hatırlamıyoruz.
Hı?
O kadar çok dolaştık ki suları.
Ama merak etme.
Hı?
Yakında buluruz. <laughs>
<laughs> Yazıyor, yazıyor.
Hı?
Boğaz araştırma görevlilerinin fotoğraftaki deniz kızını ve evini aradığını yazıyor. Hadi biz de gidip araştırmacılara yardım edelim. <laughs>
Hemen bizimkilere haber vermeliyim.
Hmm, Boğaz'ın ışıkları çok güzel.
Yıldız gibi parlıyorlar.
Boğaz ve İstanbul o kadar güzel ki. Buradan başka bir suda yaşamayı düşünemiyorum.
Aa, bu da ne?
Ha?
Hı?
Telaş edecek bir şey yok. Biri kara robotuna yaklaşıyor.
Ama kim? Hı?
Ah, sadece çupaymış.
Her yerde sizi arıyorum.
Ne oldu Çupa?
İki balık Alesta'nın evinin fotoğrafını çekmiş. Gazetede yayınlamışlar. Herkes Alesta'yı ve evini arıyor.
Ah, olamaz.
Merak etmeyin. Alesta'nın evini bulmalarına izin vermeyeceğim. Bunu nasıl engelleyeceğimi biliyorum.
Ben de seninle geliyorum Babu.
Olur Tuti. Siz de kameraları izlemeye devam edin. Eğer gerçekten sularımızda başka bir deniz kızı varsa onu mutlaka bulacağız.
Merak etme Babu.
Hı? Hı? Bu da ne?
Hı? Köprünün ışıkları suya yansımış sanki.
Hayır, bu ışıklar köprünün ışıklarına benzemiyor.
Ha? Hı?
Görüntüye biraz yaklaşabilir miyiz?
Ben ışıktan başka bir şey görmüyorum.
Ben de.
Bu deniz kızı gizlenme ışığı.
Deniz kızı gizlenme ışığı mı?
Hemen gidelim.
<laughs>
Bu kadar geldik.
<laughs>
Başardık.
Bir daha asla buraya gelmezler. <laughs>
Oo, ne kadar güçlü bir ışık.
Ay.
Aa,
Gece bize sevgiyle uğrar ve boğaz sularını bağrına basar.
hı? Hı?
Dikkatle dinlersen İstanbul'u, deniz kızları sana göz kırpar.
Hı? Aa.
Ha?
Alesta! Işık Alesta'yı yuttu.
La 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 la.
Hı?
Hı? Alesta! Hemen kara robotuna gelin.
Hı.
Süt için teşekkür ederim.
Parıltı, neden geldin Boğaz'a? Bir sorunun mu var? Martılar ağladığını duymuş.
Alesta, çok üzgünüm. Senin de canını sıktım ama böyle olmasını istemezdim. Ben Atlas Okyanusu Deniz Kızı Akademisi'ni kazandım.
Bu harika.
Ben de çok sevindim. Hemen okul kaydımı yaptırmak için yola çıktım. Boğaz'a geldiğim sırada Boğaz'ın ışıkları öyle hoşuma gitti ki. Işıklara bakarken bana doğru gelen vapuru görmedim. Son anda kaçmayı başardım ama akademik giriş anahtarımı düşürüp kaybettim.
Ah, nasıl olur? O olmadan okula giremezsin.
Biliyorum.
Ay.
Hı?
Hmm.
Ah Biba, yine dondun kaldın.
Ha. Ha, e, Parıltı, e, bahsettiğin anahtar bu olabilir mi?
Evet bu.
Hmm.
Akademi giriş anahtarım.
E, şey, geçen gün yarış yaparken kafama düşmüştü de. Ben de bir vapur yolcusu düşürdü sanmıştım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Yazıyor, yazıyor. Deniz kızlarının efsane oldukları ve Martı'nın yanlış gördüğü yazıyor. <laughs> Maceracı yüzgeçler büyük gösterinin sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bilmeden bir hata ettiysek affola.
<laughs> Bir daha olmayacak söz. <laughs>
Biba, yeni öyküler yazacaksın değil mi?
Hı?
E, bana da artık daha fazla rol verirsiniz.
Aa.
Siz de gördünüz, seyirci bana bayıldı.
Aa.
Hı?
Ha?
Aa, bu da kim?
Oo, ilk kez görüyorum.
Hı?
Aa, yengeç. Bence bunu sonra konuşalım. Şimdi selam verme zamanı. İşte hayranlarım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hayır.
Hoşçakalın.
Ulaşmak çok mu zor? Kırılmaz mı bu rekor? Gel de sen bana sor, kalbim zirveye atıyor. Ulaşmak çok mu zor? Kırılmaz mı bu rekor? Gel de sen bana sor, kalbim zirveye atıyor. Bekle beni Deveres Tepesi, geliyorum görmeye seni. Bekle beni Deveres Tepesi, yamacından göreceğim seni.
Karaca Mai serisi sinema kuşağını sundu.